Tüm Kamu İşçileri TV kanalına hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Toplantı tarihi yayınlandı. Şimdi çok fazla soran arkadaş oldu bana. İşte bu toplantı tarihi, işte rakam çıkacak mı falan filan diye bunu anlatacağım sizlere şimdi. Lütfen sizlerden ricam dikkatle dinleyin beni. Toplamı bu neyin toplantısı diye. Şimdi 4 Haziran bugün, yarın Arefe günü. Yarın yarım gün çalışacaksınız. Bugün toplantı tarihi paylaşıldı. Haftaya Perşembe günü. Bakın burada yazıyor. Bunu öncelikle okuyayım. Konfederasyonumuzun bünyesinde oluşturulan Kamu Koordinasyon Kurulu 2025-2026 yıllarını kapsayacak olan kamu toplu sözleşmelerini görüşmek üzere 12 Haziran 2025 Perşembe günü saat 10.30'da Türk İş Genel Merkezi'nde toplanacak. Bilgilerinizi ve katılımlarınızı rica eder. Çalışmalarınızı başarılar dileriz. Şimdi arkadaşlar bu başkanlar ve yardımcıları işte hepsi Türk İş'in. Hak İş'i yok burada. Hepsi toplanacaklar. Ne yapabiliriz, ne edebiliriz, ne yapmamız gerek? Eylem planları konuşulacak burada arkadaşlar. Çünkü en son basın açıklamasında eylemse eylem, grevse grev denildi. Ondan sonra da bir hükümetten teklif gelmedi. Böyle arkadaşlar şu an için hiçbir şey yok. Türk İş'te çabalıyor, çalışıyor. Hem arkadaşlar çabaladığını, çalıştığını gösteriyor. Hem de bir şeyler yapmaya bence çalışıyor. Ama Hak İş'ten hiçbir şey yok. Ses seda, hiçbir uğraş yok. Ne kamera önünde ne kamera arkasında. İşçiler burada dururken artık dünyaya yayın yani çıkmış. Dünyanın planlı, dünyanın sorunlarını çözmeye çalışıyor. Arkadaşlar bu toplantıda TÜİS olmayacak. Bu toplantı Türk İş'in sadece kendi bünyesinde, kendi başkanlar kurulu, yani başkanlar toplanacaklar. Eylemle ilgili bir karar alınabilirler. Yani bir şeyler olabilir. Bundan sonra çıkacak bir açıklama da önemlidir. Yani ne diyecekler önemlidir. Şu an benim düşüncemi soracak olursanız, benim düşüncem hükümet büyük ihtimalle bayramdan sonra, yani bayramdan sonra derken işte bu ayın sonuna kadar teklif gelir. Bu teklif için yani Türk İş, Hak İş otururlar, konuşurlar, yeter mi, yetmez mi? İşte arttırmaları gerek mi? Ne yapmaları gerek? Ama Temmuz'un 3'ünde 6 aylık enflasyon oranı belli olacak. Yani hükümetin beklediği aslında. 6 aylık enflasyon belli olduktan sonra bence arkadaşlar o zaman imzalanır. Veyahut ondan önce imzalanıp da arkadaşlar, yani küçük bir ihtimal, yani Temmuz'un sonuna kadar toplu iş sözleşmeleri artık bitmiş olur benim düşüncem. Ağustos'ta arkadaşlar, yani Ağustos'a kadar uzar da bazı kamu kurumları <clears throat> kusura bakmayın. Temmuz, Ağustos, yani bu zamanda imzalanacaktır. Ama ben KÇP'yi demiyorum. Toplu iş sözleşmesini de diyorum. Çünkü KÇP'den sonra her kurum toplu iş sözleşmesi imzalayacak. Ayrı ayrı. KÇP'den çıkacak zam oranına göre Bakalım arkadaşlar, farklı bir ekleme olacak mı? Kamu işçileri farklı bir hak elde edecek mi? Yoksa sadece işte zam bitti. Zam da arkadaşlar zam olsa yani. Hepinize güzel günler diliyorum arkadaşlar.